Aynı şey A otuz iki için de geçerli olacak. A otuz ikiden çıkacağım jack'la Equalizer'a gireceğim. Equalizer'dan çıkacağım. iki numaralı amfiye gireceğim. Oradan da iki numaraya girdim. Burada gerekli işlemleri yaptıktan sonra buradan çıkacağım. Nereye? Amfinin bir numaralı kanalın girişine. Yani buradan buraya aslında bir atlama yapmış olacağım. Sinyali bunun çıkışından alacağım. Amfinin girişine taşıyacağım. Burada neye karşılık geliyor? Buradan out'tan alıp sinyal girişine beni duymak istiyorum. Yani benim sesim oraya gidecek. Evet, benim sesim oraya gidecek. Benim bir, iki, üç, dört, beş. Tabi bu arada ses kaynağının çalışması gerekiyor, tamam mı? Şimdi o arkadaşı bu ikisi duysun.
Sen hiç böyle sevdin mi? Sen hiç böyle oldun mu? Baş eğdim yine aşka ama o son saygı duruşu. Sen hiç böyle sevdin mi? Sen
on altıya kadar potansiyometreler. on yedi otuz ikiye bastığım zaman şurada on yediden alt satırda yazıyor otuz ikiye kadar girişleri temsil ediyor.